Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Anıl. Rust serüvenime hoş geldiniz. Arkadaşlar merhaba, oynadığım sunucuyu ekranda görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi yüksek pingli bir sunucu. Zorlu bir serüven oldu benim adıma. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Videomu beğenip abone olursanız kanalıma çok sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler.
Haydi bakalım. İlk şu ağacı kesmekle başlayalım. Sonra bakalım. Ya aslında şu an oyun bende şu an kasıyor biraz. Hatta bakın bak ağaca vuruyorum. Yani böyle bir iki saniyelik bir saniyelik bir gecikme var. Bu serverda bayağı zorlanacağım anlaşılan. Neyse şu ağacı keselim. Hemen hızlı bir ağacı keselim. Arkadaşlar amacım e, tamamen fight atmak, birkaç adam bulmak. Ondan e, en çok pingli ve en dolu sunucuyu seçmeye çalıştım. Bilginiz olsun. O da gördüğünüz gibi bu sunucuydu. Çünkü dediğim gibi fight atmak istiyorum biraz. Ev yapmak istemiyorum. Zaten bu serverda oynayamam. Derken şu domuz beni bir bırak. Ee, bu serverda oynayam oynayamam zaten bu kadar pingle. Ne server olduğunu bilmiyorum. Aus yazıyor. Büyük ihtimalle Avustralya, Avusturya neyim Avustralya mı? O taraflarda bir yerde. Server. Hemen bir mızrak basalım. Haydi bakalım. Millet nerede ki acaba bu serverda? Milleti bulmaya çalışayım ya. İlk hedefim şu e, yolda biraz loot yapmak. Sonra Oksum'da çevirmeye gitmek. Önce şu derede canımızı bir fullleyelim. Sonra birkaç adam bulalım. Birkaç fight atalım. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Çünkü ben de ilk defa böyle bir şey deniyorum. Yani bir server'ın boş olması mı, pingli mi olma, olması mı derseniz ben gerçekten boş olmasını tercih ederim. Pingli serverda oynamaktansa. Burada birkaç ses var, duyuyorsunuzdur büyük ihtimal. Bakın. E'ye basıyorum. Almıyor. <laughs> Harbiden de almıyor bu arada. Yem üç saniyede yemek yiyorum. Efsane. Böyle durmam gerekiyor bu arada. Neden duruyorsun derseniz bakın durmam gerekiyor yoksa almıyor yemeği. Gidelim şöyle bakalım. Yolda e, inşallah keten falan buluruz. O ketenleri çevirelim. Bu nasıl bir yer ya? Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi.
Garip bir yere benziyor. Abimiz bir şeyler satıyor. Garip bir mekan yapmış kendine. Gidelim bakalım şu yola da Oksum'a doğru bir yola çıkalım.
Arkadaşlar şurada bir taş buldum. Taşı hemen ben bir alayım. Çünkü yay basarsak ok için lazım olacak. Hemen şu taşı alayım ben. Bu arada arkadaşlar son zamanlarda izlenmem düştü. İlk başta ilk attığım videolar gayet iyi izleniyordu ama son zamanlarda gerçekten izlenmem düştü. Eğer bu videoyu izliyorsanız, en azından buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ben bu taşı alırken ben de bunlardan bahsetmiş olayım. Devam edelim. Şimdi geldim süpermarkete. Ben biraz yol lootu kastım. Zaten oraları gördünüz. Süpermarkette birkaç bir şey çevireyim ben. İnşallah kimse yoktur da hala loot yapmam peki. Sağdan bir çatışma sesi geliyor. Ufaktan bir çatışma ama. Yok öyle aman aman bir şey yok. Asıl amacım bu arada şunları çevirmek. Çevirmeyi yapalım. Ondan sonra birkaç adam bulmaya bakalım. Fightlamaya bakalım. Bakalım bu soruda millet nerelerde takılıyor. Sadece sağda bir tane silah sesi duydum. Başka da ses duymadım. Bir de gördüğünüz gibi daha demin gördüğünüz tren geçti. Bir de tren vardı. Hemen şöyle. Şu airdrop'a gitmek istiyorum arkadaşlar aslında. Çünkü airdrop'un geldiği bildirimi geldi. Airdrop da önümde. Eğer yakın atarsa airdrop'a gideceğim. Bakalım. Fightlamak istiyorum açıkçası. Çünkü e, fightlarsam daha iyi anlayabilirim pingin ne kadar etkilediğini. Oha, önümde silah çeşit flash. Flash bombası çıktı. Efsane. Tamam, birini kör edeceğiz bu şekilde. Anlaşıldı. O, ya, ok basmıştım, oklar basılmamış. Ping'den dolayı bir... Ha, geldi.
Fuck me, cunt.
H S öldü. Pinkli pinkli de vuruyoruz arkadaşlar. Sorun yok. Sorun yok. Pinkli pinkli de vurabiliyoruz biz. Hemen bir revok atlamış olduk bu sayede. Şimdi buradan uzayalım çünkü çok dikkat çektik. Buradan uzamamız gerekiyor o yüzden. Şu ormanı bir alayım. Ondan şuraya bir tane ev atarım. Şöyle bir iki karelik, hatta tek karelik bir ev atacağım gibi duruyor. Çünkü şu an daha fazlasına gerek yok açıkçası. Taşlar da lazım olacak. En azından evi taşa basarız.
Evi ben tam olarak buraya atıyorum ya. Sanırım yanlış bir şey yaptım ve metale bastım. Ah be. A K'ye düştüm ya. Tam o adamı düşürecektim, A K'ye düştüm. Aa, A K düştü, A K düştü. Body. H S düştü. Güzel. Bu adamı da düşürmüş olduk. Hemen şu adamın her şeyini alalım. Silah buraya bir yere düştü ama gördüm. Altı patlarını da almış oldum bu sayede. Kaybettiğim altı patları çok kolay bir şekilde aldım. Şu altı patları yerine bir koyalım. Sonra bir yayla çıkalım. Sonra yeniden altı patlarla çıkarız. İnşallah vurmaz. İnşallah beni vurmaz. Çok kötü ya. Düşündüğüm adam bu değilmiş. Bunun arkasına alıp kaçmaya çalışacağım. Buradaki adam aktif, onu biliyoruz. Kapısına pusabiliriz. Oy, çok korktum. Çok korktum.
Nasıl? Nasıl? Nasıl yemedi onu? Vurdum. Artık düş ya. Oy, çok temiz loot. Hemen alkaç yaptık. Ketene bak ketene. Allah'ım ya Rabbim ya. Bunlar nasıl lootlar? Gerçekten şaka mı bu ya? Adamların lootlar gerçekten efsane. Hepsinin öyle yani. Bu arada çok güzel. Hop orada küçük bir fight. Hop al kaç. Bu kadar item çok fazla. Bana da çok fazla. Hop bana iyi vurdu. Hop düştük ya. Daha iyi oynayabilirdim. Ama arbaletle bu kadar. Ah, vuramıyorum ya, yok. Yani iyice zorlaşmaya başladı. Oha oha. Adam A K ile beni vuruyor ya.
Aa, vallahi aldım. Koş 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 koş. Vallahi beleşe yarı oto atladım. Baltayla yarı otolu adam öldürmedim de demem. Ama gerçekten iyi sızdım. O adamı harbiden takip ettim. Şu yarı otoyu eve koyalım hemen. Daha deminki adam şu evin arkasında öldü. Aynen öyle. Beni kim vuruyor boltta ya? Ben onu çok merak ediyorum. Arkadaşlar, serinin bu videosunda sonuna geldik. Güzel bir video oldu. Evde gördüğünüz gibi itemler bu şekilde. Yarı otomuz var. Reba B P'mizi de aldık. Reba B P'miz de burada. Ee, T C'de çok bir şey yok. dokuz yüz ketan var göze çarpan. Biraz sülfür, biraz e, hurda var. Ama genel olarak e, yine de bu server'a göre iyi fightladık. İyi kazandık. Öyle düşünüyorum en azından. Çünkü gördüğünüz çok aktif bir yere kurulduk. Belki daha pasif bir yere kurulsak daha güzel şeyler yapabilirdim. Ama bu da gayet güzeldi. Hem raid gördük, hem eğlendik, hem fightladık. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz şimdiden.